Selamlar dostlar. Başlamadan önce bir dakika oyunun sesini bir tık açayım da duyabilin. Şimdi arkadaşlar destemiz VLADİMİR ve BRAUM destesi. Karşımızda Katarina ve Annie var. Bir tık güzel olabilir. Bu eli aslında aynen böyle bırakmayı tercih ediyor olacağım. Ama şey yapalım bir dakika. Normal ses efektleri ve konuşma düzeyi de böyle gelsin. Tamam, sıkıntı benim kulaklığımdan kaynaklıymış. Sesi bir tık kısalım. Bunu da aynen kısalım. Arkadaşlar, yara kartı destesini bilmeyenler vardır. Kısaca kendimize vurdurdukça... Bir dakika, rakip galiba A F K arkadaşlar. Yani bu sırada dertleşebiliriz, edebiliriz falan diyecektim. Okey, rakip A F K değil, rakip şerefsiz arkadaşlar. Pas geçeceğim. Destemiz bir yara kartı destesi arkadaşlar. Agro bir desteğe karşı oynuyor olacağız. Yara kartı destesi şu arkadaşlar. Şimdi bir yer kartı var. Yarahane diye. Bunu zaten illaki oyunlarda görürüz. Bu hasar aldığımız zaman artı bir hasar ve dayanıklık veriyor olacak arkadaşlar. E bu Braum'la ve Vladimir'le de aşırı güzel oluyor. Şimdi tilki gezgin gelsin.
Kip'le ben önden gideriz, değil mi Kip?
Elimizde üç manaya hal değişim bulunsun. <clears throat> Artık eliyle saldıramasın arkadaşlar. Diğer tur buna hal değişimiyle ya da başka bir şeyle daha iyi şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Hatta üç manaya tam dört manamız olacak değil mi?
Dalgaların altındaki yaşama bir göz atalım.
Güzel. Şöyle yaparız. Rakibin oynayacağı şeylere göre burada hal değişimi oynarım arkadaşlar. Yere mutlaka bir canlı agro ile alakalı çok fazla şey oynar. Okey, burada pas geçeceğim. Rakip pas geçmeyecektir arkadaşlar. Eğer rakip pas geçerse <laughs> helal olsun. Burada bana en iyisini verdirecek olan şey kesinlikle troll türküsü olacak. Tabi elinde bir eni kartı daha yoksa. Şimdi burada tam olarak deneyeceğim şey şu olacak arkadaşlar.
Biliyoruz.
Buna artı iki, buna eksi iki vereceğim. Böylece hasar almamış olacağım. En iyisini de kesmiş, ol kesmiş olacağım ama arkadaşlar. Kesmiş değil. <clears throat> Şimdi Annie'nin kendi büyük kartını harcamasını istiyor olacağım aslında burada arkadaşlar. Ama sadece böyle yaparsam şimdi keseceğini düşünecek ya, burada bence bir troll türküsü daha harcayabiliriz. Elinde ne var ne yoksa harcasın. Ben burada en iyisini elinden almış olduk. Aynı zamanda da hasar almamış olduk. Aynen pas geçeceğim. üç büyü manam kalsın. Çünkü arkadaşlar Braum'a artı iki artı iki vermek isteyebilirim. Vlad'a vermek isteyebilirim.
Katliam başlasın artık.
Okey, gelsin. Hatta bir şey diyeyim mi? Şimdi bıçak sırtıyla bana vurmaya çalışacak ya. Burada <clears throat> Katarina'sını da elinden alabiliriz ama ben bir tık bekleteceğim çünkü Katarina ile direkt saldırmak istemeyecektir.
Bir hasar. Okey. Gel babacım. Ve pas geç. Şimdi ihtiyacımız olan kartı çektik arkadaşlar. Hasar alıp da sağ kalırsa artı bir artı sıfır verecek. Raven Bloom geldi. Burada <clears throat> bence bir tilki gezgin daha oynayabiliriz.
Gözlerimiz gizli yolları açığa çıkarır.
Elimizde bir ya şey hal değişimi daha olsun. İki hasar. Tam sonuçlandır.
Kaç Kip, kaç.
Bir şey diyeyim mi? Bence burada Katarina'sını elinden almak için her şeye bir hasar verebiliriz. Ama diğer tur iki hasar alırız. O yüzden pas geç diyeceğim. Yere ünit oynamasını bekleriz. Rakip Katarina oynayabilir. Ki bu çok daha güzel geldi.
Korkuyorlar. Onları yavaşlatacağız.
Şöyle yapalım. Katarina'sı level atlasın arkadaşlar. Dert değil.
Ha! Katillerini göremeyecekler.
Şimdi olaya bakın. <clears throat> Birden fazla bloğum olacak. BRAUM gelsin. Katarina oynayacak. Burada direkt arkadaşlar tuz buz oynuyor olacağım.
Kimsenin haberi yok.
Vazgeçtim. Yeri dolduracak.
Dönüş yok.
Şimdi tuz buz gelsin. Her şeye bir hasar ver diyelim. Katarina ile tekrar saldıramayacak arkadaşlar. Elinde koruyacak bir şey yok. Bu ikisini almış olmamız güzel. Kuzgun sürüsünü aynen kafasını yiyecek. Aynı zamanda yerde bir bloğum daha var. Şimdi güzelim. <clears throat> Saldırı Katarina'yla ben de kuzgun sürüsünü aynen kafana atayım. Bu bence gayet worth bir hareket arkadaşlar. Ve aynen pas geçeceğim. Büyü manam kalsın istiyorum ki halde işimi oynayabileyim. Şimdi <clears throat> Vlad gelsin.
Konuklarımı bekletmek adetim değildir.
Bu tur Vlad da level atlayacak. Bakalım hangisi geliyor. Şimdi bu yavaş bir büyü arkadaşlar. Burada
Bakalım kanlarında ne var?
canımızı bir dolduralım istiyorum. Doğrudan on dört hasar bence gerçekten iyi. Sadece beş canı kalacak rakibin. Ayrıca alabildiğimiz verimi de almış olalım. Burada gerçi level atladıktan sonra o can yenilenmesini veriyordu diye hatırlıyorum. Aynen öyle.
Lordum ve efendinim.
beş can. Fısıldanan kelimeler. Ki burada hal değişimi de oynayabilirim. Ya da tilki gezginde. <coughs> Ama sıfır manada ki çöpten zımbırtılar oynadı arkadaşlar. Rakibin oynadığı şey de bu. Elini rastgele kartlarda doldurursun. Bunların hepsi geçicidir. Mana bedeli falan şu bu. Hiçbir önemi yok. Ve senden sadece şunu ister. Sadece üç kart oynayabilirsin elindekilerle. Şimdi büyük ihtimalle rakip kartlarını okuyor arkadaşlar. Bu arada kanala, kanala ama kanala değil. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. <laughs>
Bizi hiç unutmadın. Biz de seni unutmayacağız.
Buradan hal değişimiyle arkadaşlar <clears throat> Braum'a artı iki artı iki vereceğim. dörde sekiz olsun. Çünkü Tibalk çıkacak. Diğer tur yediye altı olacak bu. Şeyi Braum'u kesmesin. Braum bize boyun taşıtacak ki. Bunu da e, tekrar hal değişimi verip sekize sekiz yapabilirim. Tamam. Girdap Rex'i oynadı. Güzel ama bunun etkisini alabilmesi için benim Nexus'uma vurmuş olması gerekiyordu. İyi. Oynadığı kartlar o kadar da iyi değil.
Bereket dolu bir lütuf.
Ve her şeye bir hasar vurmak. Bir şey diyeyim mi? Bu tur bunu çekmeyi isteyebilirim. Gel. İki hasar vurması gerekir ama. Acaba onun yerine şöyle yapsak mı? Okey, kilitle. Şimdi fısıldanan kelimeler gelsin. Bir Vlad, bir <laughs> fısıldanan kelimeler daha. Hmm. Okey, pas geç. Manasını bitirsin istiyorum ki tahmin ettiğim şeyi yaptım. Şimdi burada her şeye bir hasar versem. Okey, pas geç.
Medcezir.
Katayla saldıracak. dört manaya kesebilir mi ya? Bıçak sırtıyla buna vuramaz. Gel. Gerekirse keskin buz var. Direkt öldürürüz, elinden alırız. Bizim sadece bu turu kurtarmamız gerek. Şimdi Katayla tekrar saldıracak arkadaşlar. üç üç yapa yapa gidecek değil mi bu herif? Oyna bir kere daha Katarina'nı. Bunları kesemezsin babacığım. Bence bu tur tilki gezgini de gelsin.
Geri git.
Hı hı.
Direkt open attack yapmam gerek ki arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayalım. altı. Ama dur. Nasıl kaybederiz biliyor musunuz? <clears throat> Elinde iki tane var zaten. Tvalk oynaması gerekecek rakibin. Burada aban ver. Hı hı. Vur Nexus'uma. Elinde kesinlikle gizemli atış ya da başka bir şey var arkadaşlar. Sonuçlandır. Pas geç. Bir şey diyeyim mi? Maçı buradan çevirirsek o kadar tatlı olur ki.
Başarımızın nimetlerini paylaş.
Şaka gibi.
Kim dans etmek?
Arkadaş olalım.
Gel.
Gitsin. Kayıp mı oldum?
Bir gün anlayacaksın.
Nexus'uma herhangi bir şekilde vurmasın. Benim için yeterli ki biz burada kaybettik arkadaşlar. Gizemli atış geldi. İzleyin. Özür dilerim. Dürtme çomağı geldi ve biz burada oyunu kaybettik diye düşünüyorum. Kim kaybediyor lan? Biz mi kaybediyoruz, o mu kaybediyor? Az gel bakayım. Yani yapacak çok da bir şey yok. E hadi şöyle yapalım. E hadi pas geç. Tam olarak burada kaybettik artık arkadaşlar. Neden? Çünkü benim ufacık bir hatam sayesinde ki adamın elinde gizemli atış şu bu falan filan kesin olacaktı. Bir dürtme çomağı da. Gel. Yani ne diyeyim? Agro'nun güzelliği. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi LeBlanc ve Sion var arkadaşlar. Şimdi bunlar gitsin. <clears throat> Kızıl Kanalıcı ve Tilki Gezgin kalsın. Tamam, Kehanet Şahin çok daha güzel. Destenin en üstündeki iki birime artı bir artı bir vermek daha kolay olur. Madem böyle yapacağız, yani elimiz full ünite dolu, o zaman ona göre takılmaca. Şimdi Kehanet Şahin'imizi istiyor olacağım.
Ah, saçını olsa bari.
Gel, buna karşı da tatlı bir blok. Ayrıca buff vermiş olduk.
Görsün beni.
Koy karşısına. Devam. Rakibin elinde dört kart var. Bizim de elimizde dört kart var. Şuradaki de artık neyse. Tilki Gezgin gelsin.
Gözlerimiz gizli yolları açığa çıkarır.
Diğer tur ben Kızıl Kanalıcı artı BRAUM yapacağım. Braum'a hasar vereceğim.
Yolu göster.
İçinden e, üçe üç abone olan ünite çıkacak. Çok daha tatlı olacak. Ki savunma için de iyi. Arkadaşlar yapacağım plandan vazgeçtim. Rakip de bütün manasını harcadı zaten. Bu tur bedavadan yarahane oynayabiliriz. Bunun bu kadar erken geliyor olması bizim için o kadar güzel ki. Gel. O zaman bir altı yapacağız. <clears throat> Ya da ya da ya da Kızıl Kanalıcı gelsin. Boş verin arkadaşlar Braum. Braum'la mı doğduk anasını satayım. Rakibin elini bayağı dolu. Tamam. Kızıl Kuratör gelsin. Ona hasar verelim. Hasarlara, hasarları artsın ama. Hasarları değil. Yere bir manalık belki bir şey oynar. Oynayamazsa dört hasar değil dokuz hasar direkt çıkartıyor olacağız.
Üzerine
Yarı can demek o da. Ama benim anlamadığım şey, rakibin eli bu kadar mı kötü yoksa rakip deste mi deniyor? Bilmiyorum. Ama şu başlangıç kötü yani. Bu zaten savunamaz kanka. Sen bunu niye oynuyorsun? <clears throat> Bu tur Braum'u oynayacağım.
İyi yalanların bir güzelliği olur.
Gel. Karşısına iki iki blok direkt blok diye direkt atarız zaten. Burada bence beşe üç bir tık daha önemli. beş beş on. Çünkü daha leblebi ablamızı çekemedik. Hatta hatta şöyle yapalım.
Onları yavaşlatacağız.
Sadece beş hasar almış olalım. Elimdeki üniteler gitsin istemiyorum. İlla onu keseceksin yani. Tamam, bu kartı bu kadar erken harcı olması güzel.
Elveda.
Leblebi, LeBlanc'ın niye level atlatmadı? Anlayamadım. Şimdi gülüm. <clears throat> Bence burada Kızıl Kuratör gelsin gene.
Ailemi, kandaşlarımı buldum.
Burada yapacağım şey şu olacak arkadaşlar. Hal değişimiyle buna vuruyor olacağım. Yok lan. Aynen buna vuruyor olacağım. Hasarı artsın. İçinden abone olan bir ünite daha çıksın. Bunların canı bire düşsün. Şimdi ee, gerçekten bunu yapalım bence. Şunu yapalım. üç manaya aslında bir ünite artı bunlara hasar vermiş olacağım. Braum bire altı artı dayanıklı olacak. Bu e, beşe üç olacak. Artı dayanıklılık kazanacak. Bence gayet tatlı bu arada. Bunlarla kesemez Braum'u. Braum'un level atlaması bir tık önemli ama rakibin manasını harcaması çok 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 daha önemli.
İki altın taçtan biri lekelendi. Ve şimdi bekleyeceğiz.
Hmm. Aynen tam olarak böyle saldır. LeBlanc'ı veremeyecektir. Az önceki o vur kartı da nerede?
Boşuna uğraşma.
Aa, tam dört manaymış lan.
Tam sekiz hasar yani. Braum gitse de çok da dert değil diye düşünüyorum. Elimde daha bir sürü güzel kartım var çünkü. Geçen turki şanssızlığı bu tur yaşamayacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldü Braum. Yok lan. Daha iyi oldu aslında. Braum'u kesemez zaten. Şimdi burada LeBlanc level atlamış oldu.
Kara göz bir kez daha açıyor.
Ama burada hata yaptı.
Arkadaşlarım.
Bunu keserdi. Bu gayet tatlı. Bunu oynadıktan, yani yeri bir tık doldurduktan sonra bu hamleleri yapıyor olacağım. Ay, turu bitir.
Bak hiç zor değil.
Şimdi ayna görüntüsü var. Bir kartında o zımbırtı. Oo, tamam. Düşünmeye gerek yok o kadar. Ama şuradan bu maçı kaybedelim.
Noxus için savaşıyorum.
Diyeceğim ki helal olsun. Şöyle yapalım.
Çekinme.
Hem artı iki verelim. Şimdi beşe altı bir Braum'um var. beş manadayım. Karşılarını hiç acımadan koyarım arkadaşlar. Hatta bu tur beş manaya <clears throat> bunu bile yapmayı tercih edebilirim. Çünkü yeri full temizliyor olacağız. Sadece böyle yaparsa ama dur. Artı iki eksi iki vermek ne gibi fayda sağlar bana dayanıklı. Yani Braum'un ölme olasılığı çok yüksek burada. Safe oynamaya gerek var mı ama? Bu kesinlikle yemleme.
Adını sorardım ama umurumda değil.
Koy karşısına. Şimdi bence Kızıl Kreatör yerine Tilki Gezgin'le oynayalım.
Kimle ben önden gideriz, değil mi ki?
Şimdi üç manaya bu var ya arkadaşlar. Az önce yaptığım hamleyi gene yapacağım. Fısıldanan kelimeleri oynadı. Tatlı. <clears throat> Bitir gülüm bananı. Hatta bunu oynadıktan sonra sanırım onu yapıyor olmak daha iyi. İyi, beş manalık bir kart çekti arkadaşlar. Şimdi bak bu tur ben neden burada bunu yapıyor olacağım biliyor musunuz? Bunu elinden almış olacağım. Elinde sadece tek bir blok kalmış olacak. altıya altı bu. Hmm. Bunu da Braum'la çekeriz diye düşünüyorum. dört, beş, altı hasarı direkt vuruyor olacağız. Hatta burada Kızıl Provokatörü bile oynayabiliriz diye düşünüyorum.
Büyü bize yol gösteriyor.
Önce arkadaş olalım.
Ama dört, beş, altı değil mi? Bence Pençe Anası Varina gelsin.
Kışın pençesi zayıfları ezecek.
sekiz, dokuz, on. Bir Ruination geliyormuş patatesiz. Elimizde de hiçbir şey yok. Gerçi fısıldanan kelimeler falan var.
Hasarın bu tık az olması bizi üzdü.
Beni hangi yüzle çağırıyorsun?
Kalkanımla tanıştın.
Şöyle yapalım. <clears throat>
İşe yaramaz diyor.
Güvendiğim şey kesinlikle troll türküsü bu arada. Elinde bir sürü büyük artı olduğuna da adım gibi eminim arkadaşlar. Bakalım hangisini kesecek. Şimdi kankam bu konuda bir tık hatalı oynadın diyebilirim. Tam olarak böyle yapacağım. Kesemeyeceksin bunu. Elinde bir büyü varsa tekrar oynamak zorundasın. Aynen öyle. Oyun da burada bitti artık.
Böyle çok kış gördüm.
Okey. Kolay bir maçtı arkadaşlar. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Trundle ve Try var arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bu desteğe karşı büyük ihtimalle biz kaybettik. Bunlar kalsın. Aslında şunları falan da gönderecektim. Tüh. Neyse bu oyunda agro gibi oynamamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü sürekli can basıyor olacak. Tur altı yediden sonra da büyük ihtimalle kaybederiz yani. Yarahanenin erken gelmesi de güzel. Oluş kanka. Turu bitir. Güzel.
Gözlerimiz gizli yolları açığa çıkarır.
Gel sen de. Şimdi bunları da oynadıktan sonra yapıyor olacağım. Burada dört hasar direkt çıkartalım. Rakip bir can bassın da kaybedelim.
Büyü bize yol gösteriyor.
Bloklayacaktır. Bloklamadı. Bloklamadı ama. Bloklamadı değil. Çok çektik yarahaneyi. Bir tane yeterdi. Tüh. Neyse. Antik dönüştürücü. Gel. Rakip beş manada arkadaşlar. Diğer tur altı manada olacak. Yarahane gelsin. Provokatör, küratör gelsin.
Ailemi, kandaşlarımı buldum.
Şimdi burada Trundle oynar diye düşünüyorum ben. Galiba yani. Oynamazsa yedi hasar gene çıkartacağız. Rakip yine can basacak. Bakalım bu matchup zor bir matchup. İkimizinki de, ya benimki orta oyun destesi, rakibinki de ileri oyun destesi. O yüzden kaybetme olasılığımız çok yüksek. Yani karşımızdaki deste bayağı güçlü arkadaşlar. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi rakip düşünüyor. üç altı kartı var. Elinin kötü olması da çok yüksek. Bir şey diyeyim mi? Bu yaptığım var ya benim gerçekten daha çok işime gelir kanka.
Gerçekten bir kızıl kan alıcı daha gelsin. Ardından all-in saldır.
Üzerine alınma.
on bir. <clears throat> Şimdi diğer tur bir tane daha gelecek ondan. İzleyin. Çünkü genelde gelir. Ama eğer yapmazsa bu tur özgür ruhlar oynamayı tercih edebilirim. <coughs> Kaç? dört oluyor. Aynen. Şimdi bu turki planımı size açıkça söylüyorum. Manasını harcamasını beklemek. Vlad gelsin.
Merhaba can.
Şimdi altıya dört bir Vlad var değil mi? Bir çığ daha gelirse patates oluruz diyecektim. Rakip zaten teslim oldu. Kolay. Okey, sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi BRAUM ve Gwen var arkadaşlar. Yani bu maçı da kaybetmiş olmalısınız. Çok yüksek. Aslında Vlad kalsın, troll türküsü gitsin. Yarahaneyi ilk aşamada bulursanız arkadaşlar mutlaka koyun. Yani elden gitmesine izin vermeyin. Tamam, şu başlangıç güzel. Kızıl kan alıcıyı ilk de oynarız. Gel. Diğer tur bir şey oynamayacağım çünkü direkt turu geçirelim. Burada bir hasarımızı çıkartalım. Gel. Yani Vlad bir tık geç level atlayacak ama olsun, yapacak bir şey yok. Turu bitir. Tatlı geldi bu arada. İyi. <clears throat> Keskin buz da güzel ama bu tur kesinlikle yarahaneyi oynamam gerekecek. İki tane garip grup. Okey abi. Şimdi yarahaneyi oynarsam bunları kesemem. İki hasar alırız ama sadece. Hatta dört hasar almayı sanırım tercih ediyor olabilirim.
Bu parça sizi çok değiştirecek.
Ha.
Tutkuyla.
Şöyle yapalım. Sen mecbur bunun karşısına geç. Burada sadece dört hasar almış olalım. <clears throat> Onun gitmiş olması beni üzdü tabii. Ver BRAUM ver. E, bir şey vermedi. Fısıldanan kelimeler gelsin ki. Tilki gezgini güzel.
Sabırlı, dikkatli ve sessiz. Bizim tarzımız bu.
Manayı harcamasak da olabilirmiş aslında. Okey, pas geç. Şimdi Kutlu'nun güzel yanışı Braum'u ekstra iki can alacak arkadaşlar.
Gel konuş.
Pardon, iki hasar alacak. <clears throat> Ama onun karşısında da bana Braum'u verecek. Aslında şöyle yapsam bizimki ölmez. Bu tur zaten aa BRAUM gelmiş. Braum'un geldiğini görsem gerçi yo oynardık. Ya başlangıç elimiz bir tık kötü arkadaşlar. Büyü manam kalsın elimde. Burada nasıl oynayabiliriz ki diğer tur? üç büyü manasını bekletiyor olacağım.
Pas geç. Burada manasını harcarsa harca beş manayı diyecektim. Artı üç artı üç verdi. <clears throat> yedi oldu. Tam turu bitir.
Hiç zor değil.
Şimdi bence biz bu tur BRAUM oynayalım arkadaşlar.
Bu işi bana bırakın.
<clears throat> Burada güvendiğim şey keskin buz falan olacak. Şunu falan elinden alalım. Diğer tur dörde çıkartacak. Bu ölür diye düşünüyorum. O yüzden bu tur bence bununla da saldırmalıyız ama ikide on. Ee, yaptığı terbiyesizlik. Ama burada keskin buz oynasam bunu elinden alır. Diğer tur buna karşı bir blok oluştururum diye düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz üzere başka oynayabilecek hiçbir şeyim yok. Bunun karşısına bunu koyar, buna da kuzgun sürüsü atarız arkadaşlar. Tatlı olabilir. Şimdi aslında sadece dörde iki ile saldırsak dört, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? Diğer tur yenilenecek. Bence bunu diğer tur düşünürüz. dokuz canı var zaten. Gerekirse bir keskin buz daha neden atılmasın. Kaç? üçte beş. Şimdi iki garip grup daha. Tam sonuçtandır. Burada sanırım Varina'yı oynamayı tercih ediyor olacağım. Canı yüksek. <clears throat> Ayrıca hasar alıp ölmezse artı üç alıyor.
Ateş ve peynir sever. İnsanlar değil.
Şimdi burada keskin buz verirsem arkadaşlar kaç kutusu var? üç değil mi? dört, beş, altı olur. altı, üç, dokuz yapar. Koruyamam. O yüzden pas geçeceğim. Burada bu hasarları çıkarmasını bekliyor olacağım. Hı hı. E şu an yerdeki bloklar bizim için çok daha iyi.
Elinden geleni ardına koyma.
üç alacak, altı olacak. Buna hal değişimiyle de yenilenme verebilirim diye düşünüyorum. Tamam, bunu yapmak bizim için çok daha iyi olacak. Kaç lan? üç alıyor değil mi? Tamam, güzel. Tam beş manada ama.
Güzel bir yara daha.
Şimdi hasarlarımız çok artıyor. Kesebilme ihtimali düşük diye arkadaşlar ben Varina'ya <clears throat> artı iki can ve yenilenme veriyor olayım. beş manası var aslında. Bu, bunu gerçekten yapmasam çok daha tatlı olabilirdi. Diğer tur direkt intikam gelirse patates oluruz.
Şimdi Mutur. Vlad gelsin. Vlad level atladı. İki sömürü aynı zamanda ekstra vuruş.
Lordum
Burada Varina'nın hasarı deli gibi artacak.
Konuklarımı bekletmek adetim değildir.
Bunlar bir tık güçlenecek. sekiz, dokuz, on, on bir manada rakip.
Bu kutlamanın özü biziz.
Tam olarak böyle bir saldıralım. Çok ekstra bir şey yapamazsa artı iki artı iki verebilirim arkadaşlar. Varina'ya bunu vurup ardından yapmak benim işime gelebilir.
Ölüyorsunuz ama.
Keza bu var. Sonra troll türküsü kullanabilirim.
Ölüyorsunuz ama.
Yani bunlardan sadece tek birini kullanabilirim.
Hepinizi koruyacağım.
Hı hı. Koy kanka.
Yettim gari.
Yapacağı hamleye göre düşüneceğiz bir şeyler. Şimdi burada bence <clears throat> şöyle yapabiliriz. Buna bir hasar verip buna artı iki artı iki kazandırabilirim diye düşünüyorum.
Biri acı çeker, biri sefa sürer.
Devam. Şimdi yirmi üç vuracağız. Bunun için tabii Vlad harcadık ama beş üç sekiz manada. Bir intikama patatesiz zaten direkt. Hadi bakalım. üç, dört, beş. İntikam hızlı bir büyü. İntikam ne şey arkadaşlar? altı manaya bir üniteyi direkt öldürebiliyorsunuz. Okey, troll türküsü fena değil. Bu şu demek, benim elimde intikam yok demek. Elindeki bütün troll türkülerini harcasın. Hı hı. Bu maçta burada bitmiştir. Hatta ben sana ne yapayım biliyor musun kanka? Al bir de kızgın sürüsü. Kolay bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.